Merhaba değerli dostlar. iOS 14'ün birçok özelliği yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Apple'ın açıklamadığı ve bence çok güzel olan bir özellik olan BackTap'i inceleyeceğiz. BackTap özelliği şu ana kadar hiçbir mobil ekosisteminde yok. İlk defa Apple cihazlarına geldi. Bu özellik şu anda iOS 14'te baktığımızda iPhone 10 ve sonrası için geçerli. Bundan önceki cihazlarda ne yazık ki BackTap özelliği yok. Ama ileriki güncellemede iPhone 8'e de geleceği söyleniyor. Bir sonraki güncellemede gelecek mi gelmeyecek mi bunu hep birlikte göreceğiz. Yapmamız gereken, ayarlara giriyoruz. Erişilebilirlikten burada dokunma var. Dokunmaya geliyoruz. Dokunmadan sonra en alta geldiğimizde arkaya dokun seçeneğimiz var. Buraya girdiğimizde çift dokun ve 3 kez dokunma diye iki seçeneğimiz mevcut. Çift dokuna geldiğimizde burada ana ekran, bildirim merkezi, denetim merkezi, ekran resmi, ekranı kilitle gibi birçok komplikasyon mevcut. Aşağıda mesela sitelere de girebiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınıza girebiliyorsunuz. Birilerini arayabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok özelliği BackTap'le kullanabiliyorsunuz. Yapmamız gereken buradan mesela ben ana ekrana dönü ayarlıyorum çift dokunduğumuzda. 3 kez dokunmada da ekran resmi çekmeyi ayarlıyorum. Cihazın kılıfı ne olursa olsun dokunmasında herhangi bir sorun olmuyor. Mesela benim kullandığım kılıf çok kalın ama buna rağmen herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. İki kere dokunduğumda gördüğünüz gibi ana ekrana geliyor. Tekrar yapalım. İki kere dokunuyorum ve gördüğünüz gibi ana ekrana atıyor. Herhangi bir dokunma tepkisinde sorun yok. Kılıfınız istediği kadar kalın olsun. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz. 3 kere dokunduğumda gördüğünüz gibi ekran resmi alıyor. Bu özellik sayesinde iPhone'unuzu daha işlevsel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Apple'ın bu özelliği gerçekten çok orijinal ve çok güzel bir özellik. Birçok işinizi uğraşmadan, mesela ekran resmi çekmek için şu iki tuşa basmanız lazım. Güç tuşuyla ses açma tuşuna. Bunlara gerek kalmadan sadece arka tarafa 3 kere dokunarak ekran resminizi kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ana ekran için veya farklı komplikasyonlar için iki kere dokunarak ana ekrana gelebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada ayarlarda birçok ayarı mevcut. Hangisini isterseniz buradan aktif edebilirsiniz. Mesela bakın ben buradan aşağı kaydır diyorum 3 kez de bakın. Gördüğünüz gibi aşağı doğru kaydırıyor ekranı. Tekrar 3 kere dokunuyorum. Aşağı doğru kaydırıyor. Mesela ben buradan GIF ara seçeneğini aktif ediyorum. 3 kez dokunduğumda arkaya Gördüğünüz gibi GIF ara kestirmesi çalıştı. Ben bu ayarı çok beğendim. Belki daha da geliştirilebilir. Bunu yeni iOS güncellemelerinde hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar, bugün iOS 14'ün gizli kalan bir özelliğine daha baktık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle bu videoları çekmeye devam ediyorum. Siz abone oldukça ben daha fazla video çekmek istiyorum. Bu yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.